Sarı ve kırmızı Z K brandaları, iki adet TOSFED brandası, üçgen ayak ve bağlantı ekipmanları, akü, ışıklı Z K saati, çadır, masa ve sandalye, gözetmen yelekleri, start listesi, zaman çizelgesi, gözetmen föyü, boyun kronometresi, masa saati ve kalem pil, yangın söndürme tüpü, plastik kelepçe, trafik kukası, kalem. Üçgen ayak kurularak brandalar gergin bir şekilde takılır. Tabelalar her zaman yarış istikametinde sağ tarafta ve yolu engellemeyecek şekilde yerleştirilmelidir. Sarı Z K tabelası kurulduktan sonra yol kapatılır. Çadır açılır ve nokta yerleştirilir. Çadırın zarar görmemesi için kurulum dört kişiyle yapılmalıdır. Z K ışığı üçgen ayağa tutturulur ve akü bağlantısı artı ve eksi yönlere dikkat edilerek yapılır. Kutuplar birbirine değmemelidir. Saatin açılması birkaç saniye sürebilir. Kırmızı Z K tabelası gözetmen noktasının hizasına kurulur. Noktadaki tüm saatler senkron edilir. Startla iletişim için telsiz ayarlanır. Gözetmen noktasında düzen önemlidir. Bu sebeple bu bölgede gereksiz eşyalar bulundurulmamalıdır. Sarı Z K tabelası kırmızı Z K tabelasından yirmi beş metre önce olmalıdır. Kırmızı Z K tabelasına takılan saatin sarı Z K tabelasından rahatlıkla görülebilecek şekilde yerleştirilmesi ve önünde durulmaması çok önemlidir. Zaman kontrol noktası, özel etap prosedürlerinin başladığı ve kayıt işlemlerinin yapıldığı noktadır. Gözetmenler zaman karnelerini işlemek ve ekiplere tahmini start zamanlarını vermekle görevlidir. Zaman kontrol noktası sarı Z K tabelasıyla başlar, gözetmen masası kırmızı Z K tabelası yanında bulunur. Gözetmen zaman karnesinin kendisine verildiği andaki zamanı saat ve dakika olarak karneye yazar. Bu zamana üç dakika eklenilerek hesaplanan tahmini start zamanında karneye yazılır ve karne ekibe geri verilir. Bu üç dakika sürücülerin hazırlanması ve start noktasındaki kontrollerin tamamlanması için gerekli olan süredir. Bu süre sabittir ve Z K noktası tarafından azaltılamaz veya arttırılamaz. Ekibin karneyi Z K gözetmenine uzattığı zaman karnedeki ilgili haneye ve föye yazılır. Bu zamana üç dakika eklenerek tahmini start zamanı karneye işlenir. Örnek olarak ekibin Denizli etabındaki Z K noktasına gelişi on dört sıfır sıfır olsun. Buna göre ekibin tahmini startı on dört sıfır üçtür. Gözetmenler karneyi doldururken başka etapların bölmelerine yazmamalı ve üç dakikalık hazırlık süresini değiştirmemelidirler.